Kanalımda bugün sizlerle çok lezzetli, sağlıklı, doyurucu yeşil mercimekli arpa şehriye salatası tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda. Aşağıda da detaylı şekilde her aşaması yazmakta. 3 adet kapya biberimizi yıkıyoruz. Fırında yaklaşık 200 derecede 45-50 dakika pişiriyoruz. Ben bu şekilde közledim. Siz hazırda alabilirsiniz ya da odun ateşinde de közleyebilirsiniz. Çekirdeklerini ve kabuğunu temizliyoruz. Küp küp doğruyoruz. 1 su bardağı yeşil mercimeğini haşlıyoruz, süzüyoruz. Bir kaba alıyoruz. 2 adet havucu rendeliyoruz kabuğunu soyup 1 yemek kaşığı zeytinyağı ile kavuruyoruz. Diriliği gidene kadar. 1 küçük konserve haşlanmış mısırı yıkıyoruz, süzüyoruz. 5-6 adet salatalık turşusunu minik minik doğruyoruz. 1 su bardağı arpa şehriyeyi haşlıyoruz, süzüyoruz. Ve hepsini bir kapta bir araya getiriyoruz. Üzerine tuz döküyoruz. Başka bir kasede yoğurtlu sosunu hazırlıyoruz. 10 yemek kaşığı kadar yoğurt, mümkünse susuz kısmı, 2 diş rendelenmiş sarımsak ve tuz. Güzelce karıştırıyoruz. Kabımızın içerisine döküyoruz ve bütün malzemelerin her yanına gelecek şekilde güzelce karıştırıyoruz. Servis tabağına alıyoruz bu karışımı. Üzerine sos da hazırlayabilirsiniz benim gibi. Bunun için bir tavaya 2 yemek kaşığı zeytinyağını alıyoruz. Isındıktan sonra zeytinyağımız bir avuç kırılmış cevizi üzerine döküyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyoruz ve biberin rengi yağ rengini verene kadar hafifçe kavuruyoruz yakmadan. Sonrasında bu karışımı salatanın üzerine döküyoruz. Bu şekilde tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.